Tuncay Bey her sabah olduğu gibi güne erken başlamıştı. Ancak bu sabah farklıydı. İçinde belirsiz bir huzursuzluk vardı. Gözü saatine takıldı. Zaman onun için her şey demekti ama sadece iş zamanından ibaretti. Paranın gücüyle kurduğu birkaç restoranın sahibi olarak çalışanlarının ve çevresindekilerin gözünde sert, cimri ve sevimsiz bir adam olarak tanınıyordu. Onun için önemli olan tek şey her ay kasasına giren para miktarıydı. Bugün özellikle yoğun bir gün olacağını biliyordu. En büyük restoranında öğle saatlerinde önemli bir grup toplantısı yapılacaktı ve Tuncay Bey her şeyin kusursuz olmasını istiyordu. İşlerin yolunda gitmediği anlarda öfkesini çalışanlarından çıkarmaktan çekinmezdi. Bu sabah da restoranına adım atar atmaz mutfaktaki personeli azarlamaya başladı. "Bu tabaklar neden hala yıkanmadı? Dün söyledim, her şey zamanında yapılacak," diye bağırıyordu. Garsonlardan biri sessizce işine devam ederken Tuncay Bey'in bu davranışlarını artık normal karşılamayı öğrenmişti. Ancak içlerinde büyüyen hoşnutsuzluk Tuncay Bey'in fark edemediği bir şeydi. Saat 11'e yaklaştığında restoranın önündeki birkaç müşteri sıraya girmişti bile. Tuncay Bey şıklıkla döşenmiş restoranının vitrin camlarından dışarı bakarken gözleri bir anda köşede duran küçük bir kediye takıldı. Sarı beyaz renkli, ince yapılı bu kedi başını kaldırarak vitrine bakıyordu. Üstü başı oldukça kirliydi ve belli ki açtı. Tuncay Bey bu duruma hiç hoş gözle bakmadı. "Ne işi var bu pis şeyin burada?" diye mırıldandı. Kedinin içeri girmeye çalışmasından endişe ederek hemen kapıya yöneldi ve kediyi uzaklaştırmak için el çırparak "Defol buradan!" diye bağırdı. Kedi korkarak birkaç adım geri çekildi ama gözlerini vitrinden ayırmadı. Öğle saatlerinde restoran tam anlamıyla dolup taşmıştı. Çalışanlar masalar arasında koşturuyor, mutfaktan gelen sipariş sesleri birbirine karışıyordu. Tuncay Bey ise kasanın başında müşterilerin ödeme yapmasını kontrol ediyordu. "Bugün de iyi para kazanacağım," diye düşünerek tatmin olmuş bir şekilde sıraya giren müşterileri izledi. Ancak bu yoğunluk onun sinirlerini de iyice yıpratmıştı. Her detayın kontrolünü elinde tutmaya çalışırken çalışanlara bağırıp çağırmaya devam ediyordu. Tam bu sırada kapının önünde tekrar aynı kediyi gördü. Kedi bu sefer biraz daha cesaretle kapıya yaklaşmış ve bir müşterinin elindeki yemek kokusuna doğru çekilmişti. Tuncay Bey öfkeyle kapıyı açarak "Yine mi geldin sen? Defol buradan, seni görmek istemiyorum," diye bağırdı. Kedi bu kez biraz daha uzağa kaçtı ama gözlerini yine vitrinden ayırmadı. Restoranın çalışanlarından biri bu duruma şahit olmuş ve içinden "Bu adamın ne kadar taş kalpli olduğunu bir kez daha gördüm," diye geçirmişti.
Akşamüstüne doğru işler Tuncay Bey için iyice karmaşık bir hale gelmişti. Bir müşteri yemeğinin soğuk geldiğini söyleyerek şikayette bulunmuş, mutfaktan yanlış bir sipariş çıkmış ve kasada bozuk para sıkıntısı yaşanmıştı. Bütün bu küçük aksilikler bir araya geldiğinde Tuncay Bey'in sinirleri tamamen gerilmişti. O sırada dışarıda bekleyen kedi yine dikkatini çekti. Artık sabrı tükenmişti. "Bunu kendi başıma halletmem gerekiyor," diyerek hışımla kapıyı açtı ve kediyi eline bir süpürge alarak daha uzağa kovalamaya çalıştı. Ancak kedi Tuncay Bey'in bu saldırgan tavırlarına rağmen sadece birkaç adım uzaklaştı ve tekrar yerine döndü. Bu durum Tuncay Bey'in öfkesini daha da arttırdı. Çevrede kimseye görünmemeye özen göstererek kediyi köşeye çekti ve sert bir şekilde "Sana burada yer olmadığını söylemedim mi ne?" diyerek kediyi ayağıyla itekledi. Ancak bu hareketle yetinmedi ve hayvanı tekmeleyerek uzaklaştırdı. Kedi acıyla bir çığlık atarak gözden kayboldu. Tuncay Bey kimseye yakalanmadığını düşünerek rahat bir nefes aldı ve dükkanına geri döndü. O gece Tuncay Bey her zamanki gibi kazancını sayarak günü bitirdi. Ancak içinde garip bir huzursuzluk vardı. Kediyi tekmelediği an zihninden çıkmıyordu. Sonuçta sadece bir hayvandı diye kendini savunmaya çalışsa da o an kedi gözlerinin önüne geldiğinde tedirgin hissetti. Saat ilerledikçe bu düşünceler onun uykusunu da kaçırmaya başladı. Rüyasında kedinin onu restoranın önünde beklerken gördüğü halini tekrar tekrar yaşadı. Rüyada kedi konuşuyordu. "Bana bunu neden yaptın?" diyordu. Tuncay Bey uyanır uyanmaz bu görüntülerin etkisinden kurtulmaya çalıştı ve "saçmalık" diyerek güne başladı. Ancak bu onun yaşayacaklarının sadece başlangıcıydı. Ertesi sabah Tuncay Bey her zamanki gibi erken kalktı. Üzerindeki yorgunluğu atamamıştı ama restoranın günlük işleriyle ilgilenmek için yine de harekete geçti. İşine olan bağlılığı, onun cimriliğini ve acımasızlığını destekleyen en önemli özelliğiydi. Ancak o gün garip bir şekilde içine doğan huzursuzluk adımlarını ağırlaştırıyordu. Bir gece önce kediye yaptığı davranışı tekrar hatırladı. "Saçma," diye mırıldandı kendi kendine. "Bir hayvana bu kadar takılmak gereksiz." Kafasındaki bu düşünceleri silmek istercesine aceleyle restoranına gitti. Ancak restorana vardığında kapının önünde toplanmış birkaç çalışanı gördü. Yüzlerindeki endişe Tuncay Bey'in dikkatini çekmişti. "Ne oluyor burada?" diye sordu sesinde sabırsız bir tonla. Çalışanlardan biri kapıyı işaret ederek "Patron, sanırım birisi camımıza zarar vermiş," dedi. Restoranın ön camı bir gecede kırılmıştı. Büyük bir çatlak neredeyse vitrinin tamamını kaplıyordu.
Tuncay Bey durumu incelerken sinirlenmeye başladı. "Kim yaptı bunu? Güvenlik kameraları var, hemen kontrol edin," diye bağırdı. Çalışanlar güvenlik kayıtlarını izlemeye başladılar ama sonuç şaşırtıcıydı. Kameralarda hiçbir şey yoktu. Camın nasıl kırıldığına dair hiçbir iz bulunamamıştı. Bu durum Tuncay Bey'in öfkesini daha da arttırdı. "Birilerinin bize zarar vermeye çalıştığı açık. Bu camı hemen değiştirin," dedi. Ancak camı değiştirmek beklenenden daha pahalıya mal oldu. Tuncay Bey tamir ücretini duyduğunda yüzünü buruşturdu. "Bunlar tamamen gereksiz masraflar," diye homurdandı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Bir hafta sonra işler daha da kötüye gitmeye başladı. Mutfak malzemeleri için düzenli teslimat yapan tedarikçi getirdiği ürünlerin eksik olduğunu iddia ediyordu. Tuncay Bey böyle bir şeyin mümkün olmadığını savundu. "Benim çalışanlarım böyle bir hatayı asla yapmaz. Bu sizin probleminiz," diyerek tedarikçiyi suçladı. Ancak sorunlar devam etti. Hangi sipariş gelirse gelsin bazı ürünler ya eksik çıkıyor ya da tamamen yanlış teslim ediliyordu. Bu durum mutfakta kaos yaratmaya başlamıştı. Baş aşçı Tuncay Bey'e durumu açıklamaya çalışırken, "Efendim, elimizdeki malzemelerle menüyü hazırlamamız imkansız hale geliyor," dedi. Tuncay Bey aşçının söylediklerini ciddiye almak yerine "Bahaneleri bırak, ne gerekiyorsa yapın," diyerek konuyu kapattı. Ancak müşteriler restoranın hizmet kalitesinin düştüğünü fark etmeye başlamıştı. Şikayetler çoğalıyor, sosyal medyada restoran hakkında olumsuz yorumlar artıyordu. Bu olaylar yaşanırken Tuncay Bey'in aklında sürekli bir önceki hafta tekmelediği kedi vardı. Geceleri rüyalarında sık sık o kediyi görüyordu. Rüyalarında kedi restoranın önünde oturmuş, ona sessizce bakıyordu. Tuncay Bey her sabah uyanır uyanmaz bu rüyaların saçma olduğunu kendine hatırlatıyordu. Ancak bu görüntüler zihninin bir köşesine kazınmış gibiydi. Bir gece rüyasında kedi ona yaklaşmış ve konuşmaya başlamıştı. "Beni neden kovdun? Neden zarar verdin?" Tuncay Bey rüyada kediden kaçmaya çalışsa da her döndüğü köşede kediyi tekrar buluyordu. Uyandığında alnından akan terleri fark etti. "Bu sadece bir rüya," dedi kendi kendine ama derin bir iç sıkıntısı yaşıyordu. Restoranın kötüleşen hizmet kalitesi müşteri kaybını da beraberinde getirdi. Her gün dolup taşan masalar artık yarı yarıya boş kalıyordu. Düzenli müşterilerden biri bir gün Tuncay Bey'e, "Bu restoran eskisi gibi değil, yemeklerinizin lezzeti azaldı," dedi. Tuncay Bey bu sözlere sinirlenerek, "Beğenmiyorsanız başka yere gidin," diye karşılık verdi. Ancak bu tavrı müşterilerin birer birer uzaklaşmasına neden oldu.
Gelirlerin düşmesi Tuncay Bey'i daha da huzursuz hale getirdi. Çalışanlarına baskı yapmaya devam ediyor, "Bu restoranı batırmanıza izin vermeyeceğim" diyerek bağırıyordu. Ancak bu tavır çalışanlar arasında daha fazla hoşnutsuzluk yaratıyordu. Bazı garsonlar işi bırakmaya başladı. Tuncay Bey çalışanlarını kolayca değiştirebileceğini düşünüyordu. Ama işler sandığı kadar kolay gitmedi. Bir akşam restoran kapandıktan sonra çalışanlardan biri mutfakta garip bir ses duyduğunu iddia etti. "Sanki bir şey yere düşüyordu," dedi garsonlardan biri. Ancak mutfağa gidildiğinde hiçbir şey yoktu. Tuncay Bey bu tür söylentilere inanmazdı. Ancak bir gece kendisi de restoranda yalnız çalışırken vitrinin önünde bir gölge gördü. Hemen dışarı koştu ama kimseyi bulamadı. Bu olay onun içinde bir korku uyandırmaya başladı. Tuncay Bey'in bu olaylarla başa çıkması gittikçe zorlaşıyordu. Restoranının prestiji zedelenmiş, gelirleri düşmüş ve çalışanları azalırken kendisi giderek daha sinirli bir hale gelmişti. Her geçen hafta restoranında başka bir sorun yaşanıyordu. Ancak o henüz bu olayların bir yıl boyunca sürecek olan daha büyük felaketlerin sadece başlangıcı olduğunu bilmiyordu. Aradan birkaç hafta geçmişti ancak Tuncay Bey'in restoranında işler giderek daha da kötüleşiyordu. Her geçen gün yeni bir sorun baş gösteriyor ve bu sorunlar Tuncay Bey'in zaten tükenmiş olan sabrını daha da zorluyordu. Sabahın erken saatlerinde restoranına giden Tuncay Bey giriş kapısında dikkat çeken bir not buldu. Notta "Hakkımızı öde, adalet yerini bulacak" yazıyordu. Tuncay Bey bunun bir tehdit olduğunu düşündü ve öfkeyle notu buruşturup çöpe attı. Ancak bu sadece o günün başlangıcıydı. O gün öğle saatlerinde restoran tıklım tıklım dolmuştu. Mutfakta hummalı bir çalışma vardı. Şefler, garsonlar ve bulaşıkçılar her siparişi zamanında yetiştirmeye çalışıyordu. Ancak tam da her şey yolunda gibi görünürken restoranın elektrik sistemi aniden çöktü. Tüm ışıklar söndü, fırınlar ve soğutucular çalışmaz hale geldi. Yemeklerin bir kısmı yarım kalmış, soğuyan tabaklar müşterilere servis edilememişti. Tuncay Bey öfkeyle mutfağa girdi. "Bu nasıl bir sorumsuzluk? Elektriği kontrol etmek kimin işiydi? Şimdi kim ödeyecek bu zararı?" diye bağırıyordu. Çalışanlar sessiz kalmayı tercih etti. Çünkü onun öfkesine karşı çıkmanın bir faydası olmadığını biliyorlardı. Elektrik sorununun çözülmesi saatler sürdü ve o gün restoran büyük bir müşteri kaybı yaşadı. Bazı müşteriler sosyal medyada restoran hakkında olumsuz yorumlar yapmaya başladı. "Eskiden çok iyi bir yerdi ama şimdi kalite sıfır" gibi yorumlar restoranın imajını zedeliyordu. Elektrik arızası henüz tam anlamıyla giderilmemişken birkaç gün sonra başka bir sorun baş gösterdi. Mutfakta çalışanlardan biri buzdolabının arkasında bir fare gördüğünü söyledi. Tuncay Bey bu durumu tamamen saçma buldu.
"Fare mi? Bu restoranın hijyen standartları en yüksek seviyede. Böyle bir şey mümkün değil," diyerek çalışanını azarladı. Ancak ertesi gün sabah temizlik yapılırken mutfakta birkaç fare izi bulundu. Tuncay Bey, hijyen problemi nedeniyle yerel sağlık birimlerinden denetim beklemek zorunda kaldı. Bu denetimler sırasında birkaç eksik ve hijyen kurallarına uygun olmayan detay bulundu. Ceza yazılmamıştı. Ancak bu durum restoranın itibarı için büyük bir darbe anlamına geliyordu. Çalışanlar arasındaki huzursuzluk daha da arttı. Garsonlardan biri işten ayrılırken "Bu kadar kaos içinde çalışılmaz" diyerek çekip gitti. Restoranın sorunları yalnızca operasyonel aksaklıklarla sınırlı değildi. Finansal durum da gittikçe kötüleşiyordu. Tuncay Bey'in en büyük korkusu borçlarının artmasıydı. Ancak masraflar kontrolsüz bir şekilde büyüyordu. Elektrik arızası, fare problemi ve müşteri kaybı nedeniyle geliri ciddi şekilde düşmüştü. Üstelik dükkanın kiraları ve malzeme giderleri gibi sabit masraflar düzenli olarak birikiyordu. Bankalar Tuncay Bey'e verdikleri kredi ödemelerini hatırlatmaya başlamıştı. "Son ödemeniz gecikti," diyen banka yetkilisinin sesi telefon görüşmeleri sırasında onu daha da huzursuz ediyordu. Tuncay Bey, "Hepsini ödeyeceğim, biraz zaman verin" diyerek sürekli borçlarını ertelemeye çalışıyordu. Ancak ne kadar zaman kazanmaya çalışsa da bu borçların birikip büyüdüğünün farkındaydı. Tuncay Bey bu kaosun tam ortasında kediyi tekrar rüyalarında görmeye başlamıştı. Bu sefer rüyaları çok daha canlı ve ürkütücüydü. Rüyasında restoranının mutfağında tek başına çalışıyordu. Kedinin ince bir sesle "Beni neden tekmeledin?" diye sorduğunu duyuyordu. Tuncay Bey cevap vermek istese de ağzından tek bir kelime bile çıkmıyordu. Daha sonra kedi mutfağın her köşesinden çıkıyordu. Tezgahtan, buzdolabından, hatta fırının içinden. Uyandığında her zaman alnında soğuk terler vardı. Bu rüyalar onun zihninde giderek daha büyük bir yer kaplıyordu. Gündüzleri restoranın dışına bakarken sürekli kedinin tekrar görüneceğini düşünüyor, gece uyuduğunda ise kedinin onu suçlayan bakışlarıyla karşılaşıyordu. Bu his onun sinirlerini daha da yıpratıyordu. Restoran çalışanları Tuncay Bey'in bu değişimini fark etmişlerdi. Eskiden sert ama kontrollü bir patron olan Tuncay Bey şimdi öfkeli, huzursuz ve sürekli şikayet eden bir adama dönüşmüştü. Çalışanlar arasında "Bu restoranın geleceği yok" gibi söylentiler yayılmaya başlamıştı. Bazı çalışanlar restoranın kapanacağına inanarak yavaş yavaş işten ayrılmaya başladılar. Mutfaktaki aşçılardan biri istifa ederken Tuncay Bey'e son bir cümle söyledi. "Bu restoranı paradan başka hiçbir şey düşünmeyen zihniyetiniz batırdı. İnsanları nasıl yöneteceğinizi asla öğrenemediniz."
Bu sözler Tuncay Bey'in zihninde yankılandı. İlk kez bu sözlerin doğru olabileceğini düşündü. Ama bunu kabul etmek istemedi. Restoranın başına gelen her olay Tuncay Bey'i yavaş yavaş bir köşeye sıkıştırıyordu. Hem finansal hem de psikolojik olarak çöküşün eşiğindeydi. Kendi iç sesleri, kediyi tekmelediği o günü tekrar tekrar hatırlatıyordu. Bu kadar çok kötü olayın neden yaşandığını kendine sormaya başlamıştı. Acaba gerçekten yaptığım bir şeyin cezasını mı çekiyorum diye düşünüyordu. Ancak bu düşüncelerini bir türlü dile getiremiyor, kendini hep mantıksız ve saçma bir hisse kapılmış gibi görüyordu. Tuncay Bey'in başına gelenler onun için bir uyarı gibiydi. Ancak bu uyarıların gerçek anlamını kavrayabilmesi için çok daha fazlasını yaşaması gerekecekti. Felaketler çığ gibi büyüyor, Tuncay Bey'in hayatını ve restoranlarını altüst etmek üzereydi. Zaman ilerledikçe Tuncay Bey'in hayatı giderek daha karmaşık ve içinden çıkılmaz bir hal alıyordu. Restoranlarının her biri birer birer sorunlarla boğuşmaya başlamıştı. Kendi başına gelenlerin tesadüf olmadığını hissetmeye başlamıştı. Ama bu düşünceyi aklından uzaklaştırmaya çalışıyordu. Bu sadece bir dönemin sıkıntısı diye kendine telkin veriyordu ancak işler her geçen gün daha kötüye gidiyordu. Bir sabah Tuncay Bey'in şehir merkezindeki en büyük restoranına bir telefon geldi. Arayan sabah vardiyasındaki garsondu ve sesinde belirgin bir panik vardı. "Patron, buraya hemen gelmeniz lazım. Mutfak tarafındaki çatıda bir sorun var," dedi. Tuncay Bey sinirle hazırlanıp restorana doğru yola çıktı. Yolda giderken bu sorunun ne kadar ciddi olabileceğini düşünmek bile istemedi. Restorana vardığında mutfakta çalışan herkes dışarıda toplanmıştı. Çatının bir kısmı yağan yoğun yağmurların ardından içeriye su sızdırmış ve ağırlaşan kirişlerden biri çökerek bir tezgaha zarar vermişti. Şans eseri kimse yaralanmamıştı ama bu durum restoranı kapatmak zorunda bırakmıştı. Tuncay Bey tamir masraflarını öğrenmek için bir çatı ustasını çağırdı. Usta kısa bir incelemenin ardından "Burayı onarmak birkaç günü alır ve yaklaşık 50 bin liraya mal olur," dedi. Tuncay Bey'in yüzü buruştu. Zaten finansal olarak zorlanıyordu ve böyle bir masraf bütçesini daha da sarsacaktı. Ama çatıyı tamir etmeden restoranı açması mümkün değildi. "Bir an önce başla," dedi isteksizce ve içinden geçen öfkeyi bastırmaya çalıştı. Bu olaydan sonra o restoran birkaç gün kapalı kalmak zorunda kaldı. Düzenli müşteriler kapalı tabelayı görüp hayal kırıklığıyla başka yerlere gitmeye başlamıştı. Sosyal medyada çıkan olumsuz yorumlar da hızla yayılıyordu. Bazı müşteriler restoranı her hafta yeni bir sorunla gündeme geliyor. Eskiden kaliteli bir yerdi diye yazıyordu. Tuncay Bey bu yorumları gördüğünde içindeki çaresizlik büyüdü. Her zaman kibirli ve kontrol sahibi bir adam olmuştu ama şimdi kontrolünü kaybediyordu. Kendi çalışanları bile Artık ona güvenmiyordu. Garsonlardan biri diğer çalışanlarla konuşurken "Patron tamamen çözüm odaklı olmaktan uzaklaştı. Artık sadece bağırıyor ve suçluyor." diyordu. Bu tür konuşmalar çalışanlar arasında huzursuzluk yaratıyor ve işten ayrılma oranını arttırıyordu. Tuncay Bey'in finansal durumu çatı onarımının ardından iyice kötüleşmişti. Borçlarını ertelemek için bankalarla yaptığı konuşmalar artık bir çözüm olmaktan çıkmıştı. Krediler birikiyor, faizler artıyordu. Bir gün muhasebecisi onu ofisinde ziyaret etti ve açık bir dille durumu anlattı. "Tuncay Bey, bu şekilde devam edersek birkaç ay içinde iflas edebiliriz. Şu an yalnızca çalışan maaşlarını ödüyoruz. Ama bu tempoda gidersek o maaşları da ödeyemez hale geleceğiz." Bu sözler Tuncay Bey'in kulağında bir tokat gibi yankılandı. Ancak gururu durumu kabul edip farklı bir yol aramasına engel oluyordu. "Benim restoranlarım iflas etmez, bu işler düzelir." diye kestirip attı. Ama muhasebeci haklıydı, düzelmeyecek gibi görünüyordu. Tuncay Bey'in geceleri artık daha huzursuzdu. Kediyi tekrar tekrar rüyasında görüyordu. Rüyalar giderek daha canlı ve rahatsız edici bir hal alıyordu. Bu kez kedi bir mutfak masasında oturuyor ve Tuncay Bey'e uzun uzun bakıyordu. "Beni neden tekmeledin?" sorusunu her rüyada tekrar ediyordu. Ancak bu kez kedi daha da korkutucu bir şekilde büyümüş, gözleri parıldayan bir varlığa dönüşmüştü. Tuncay Bey rüyasında kaçmaya çalıştığında restoranın her köşesinde kediyi buluyordu. Bir sabah uyandığında alnındaki terleri silerken kendi kendine "Bu rüyalar beni deli edecek." diye söylendi. Ama derinlerde bir yerde bu rüyaların gerçek hayatta başına gelen felaketlerle bağlantılı olabileceğini düşünüyordu. "Bu bir tesadüf olamaz." diye geçirdi içinden ama bunu kimseye söylemeye cesaret edemedi. Bir ay sonra en küçük restoranı müşteri azlığı nedeniyle tamamen kapanmak zorunda kaldı. Bu restoran Tuncay Bey'in kariyerindeki ilk adımı attığı yerdi. Onun için manevi bir anlamı vardı ama işletmeyi sürdürmek artık ekonomik olarak imkansızdı. Kapatma günü çalışanlar duygusal anlar yaşadı. Bazıları "Bu restoran bizim ailemiz gibiydi." derken Tuncay Bey içindeki öfkeyle sessiz kaldı. Restoranın kepenkleri indirildiğinde Tuncay Bey kısa bir süre boyunca geçmişi düşündü. Ama bu düşünceler kediyi tekmelediği o günü tekrar hatırlamasıyla kesildi. Kendine itiraf etmese de bu olayın onun için bir dönüm noktası olduğunu hissetmeye başlamıştı. Her geçen gün Tuncay Bey'in içinde bir şeyler kırılıyordu. Artık sabahları uyanmak bile ona zor geliyordu. Restoranlarının başına gelen felaketler, borçlarının büyümesi ve çalışanların işten ayrılması onu hem fiziksel hem de duygusal olarak yormuştu. Ancak hala bu durumu düzeltmek için çabalıyordu. Ama asıl felaketler henüz sona ermemişti.
Tuncay Bey bu çöküş sürecinde daha fazla bedel ödeyecekti. Çünkü ilahi adalet bazen insanın değişmesi için ona daha büyük dersler vermeye devam ederdi. Tuncay Bey'in hayatı son birkaç aydır adeta bir yokuş aşağı düşüşle şekilleniyordu. Borçlar, müşteri kaybı, çalışanların istifaları ve restoranlardaki bitmek bilmeyen sorunlar. Ancak bunlar çöküşün tam olarak başlamadığını gösteren işaretlerdi. Daha kötüsü yaklaşıyordu ve Tuncay Bey bu duruma tamamen hazırlıksızdı. Bir sabah en popüler restoranlarından birinde işler her zamanki gibi başlamıştı. Mutfakta yemekler pişiyor, garsonlar masalara sipariş taşıyordu. Ancak öğleden sonra mutfağın derinliklerinden yükselen duman kokusu herkesi paniğe sevk etti. Bir anda yangın alarmı çaldı ve herkes kaotik bir şekilde restorandan çıkmaya başladı. Mutfaktaki bir fritöz aşırı ısınma nedeniyle alev almıştı. Yangın kısa sürede kontrol edilemez hale geldi ve mutfakta bulunan malzemelerin çoğu kül oldu. Tuncay Bey olay yerine vardığında itfaiye çoktan yangını söndürmüş ancak mutfakta ciddi hasar oluşmuştu. "Bu kadarına pes!" diye bağırdı Tuncay Bey öfkeden deliye dönmüş halde. Ancak bu yangının etkisi sadece maddi zarar değildi. Olayın ardından yerel gazetelerde ve sosyal medyada restoranın güvenliği hakkında eleştiriler çığ gibi büyüdü. Bu durum diğer restoranlarına da zarar verdi. Müşteriler artık buralarda yemek yemek güvenli değil diyerek uzaklaşmaya başladı. Yangının ardından gelen tamirat masrafları Tuncay Bey'in borçlarını daha da büyüttü. Bankalar artık beklemeye tahammül edemez hale gelmişti. Bir sabah telefonuna gelen bir mesajda bankanın kredi geri ödemesi için yasal işlem başlatacağı belirtiliyordu. Bu durum Tuncay Bey'in gururunu incitmişti ama yapabileceği bir şey yoktu. Muhasebecisiyle konuşurken, "Patron, bu kadar borcun altından kalkmamız mümkün değil. Bir ödeme planı oluşturmazsak bankalar tüm restoranlarınıza el koyabilir," dedi. Tuncay Bey ise her zamanki inatçılığıyla "Bu işletmeleri kendi ellerimle kurdum, kimseye bırakmam," diye karşı çıktı. Ama gerçekler onun inatçılığını önemsemiyordu. Bu felaketlerin ortasında kedinin varlığı Tuncay Bey'in zihninde gittikçe daha büyük bir yer kaplıyordu. Artık yalnızca geceleri değil, gündüzleri de onun hayalini görmeye başlamıştı. Bir gün boş bir restoranda otururken gözlerinin önünde sanki kedi geçip gitmiş gibi hissetti. Hemen kapıya yöneldi ama dışarıda kimse yoktu. Gece rüyalarındaysa kedi onunla konuşmaya devam ediyordu. "Neden bu kadar acımasızdın? Neden bana zarar verdin?" gibi sorularla zihnini meşgul ediyordu. Ancak bu rüyalar artık daha fazlasını içeriyordu.
Kedinin gözleri büyüyor, onu karanlık bir uçurumun kenarına sürüklüyordu. Tuncay Bey uçurumdan düşmek üzereyken uyanıyor, derin bir nefes alarak odasında yalnız kalıyordu. Bir sabah uyandığında kedinin ona bir mesaj verdiğine inanmıştı. "Bu rüyalar benim için bir anlam taşıyor olmalı," diye düşündü. Ama bunu çözmek için ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Yangından sonra bir başka restoranı da büyük bir sağlık denetiminden geçemedi. Sağlık ekipleri eksik hijyen önlemleri ve kötü yönetim nedeniyle restoranın kapatılması gerektiğine karar verdi. Tuncay Bey bu karara itiraz etmek istese de elinde yeterince güçlü bir argüman yoktu. Kepenkler bir kez daha indirilirken Tuncay Bey bir köşede sessizce oturuyor, neler yapabileceğini düşünüyordu. Kalan restoranlar da yavaş yavaş müşteri kaybetmeye başladı. Borçlar kontrol edilemez hale geldi. Kredi ödemeleri, çalışan maaşları ve malzeme masrafları artık karşılanamıyordu. Bankalar sonunda harekete geçerek Tuncay Bey'in sahip olduğu restoranların bir kısmına el koydu. Artık maddi durumunun kurtarılamayacak kadar kötü olduğunu fark etmeye başlamıştı. Bir yıl sonra Tuncay Bey tamamen iflas etmişti. En son kalan restoranının da kapısına kilit vurulmuştu. O gün restoranın kapanışında yıllardır yanında çalışan eski bir garson ona yaklaştı ve sessizce "Biliyor musunuz, insanlar sizin kötü biri olduğunuzu hep söylerdi. Ama bu kadarını hak ettiğinizi düşünmemiştim. Umarım bundan bir ders çıkarırsınız," dedi. Tuncay Bey bu sözlere cevap vermedi. Sadece sessizce başını salladı. İflastan sonra Tuncay Bey yalnız bir hayata mahkum oldu. Kendi başına kalmış, büyük bir borç yüküyle mücadele etmek zorundaydı. Ancak bu yalnızlık ona aynı zamanda düşünme fırsatı sundu. Geçmişteki davranışlarını tekrar tekrar sorgulamaya başladı. Çalışanlarına nasıl davrandığını, müşterilerini nasıl önemsemediğini ve en önemlisi kediyi tekmelediği o günü düşündü. Kendi kendine itiraf etti. "Hayatım boyunca sadece kendimi düşündüm. İnsanlara kötü davrandım, çalışanlarımı ezdim, hayvanlara bile acımasız oldum. Şimdi anlıyorum ki bu çöküş benim kendi seçimlerimin bir sonucu." Bir sabah Tuncay Bey büyük bir karar aldı. Geçmişteki hatalarını telafi etmeye ve tamamen farklı bir insan olmaya söz verdi. Elinde kalan son parayla sokak hayvanları için bir barınak kurmaya karar verdi. Ayrıca eski çalışanlarına olan borçlarını ödemek için bir plan yapmaya başladı. Kendisi için değil, başkaları için yaşamayı öğreniyordu. Artık gece rüyalarında kedi ona bakıp suçlayan sorular sormuyordu. Bunun yerine bir gün rüyasında kedi onu izledi, hafifçe kuyruğunu salladı ve sessizce uzaklaştı.
O an Tuncay Bey doğru yolda olduğunu hissetti. Tuncay Bey geçmişte yaptığı hataların bedelini ödemişti. Ama bu bedel onu daha iyi bir insan olmaya yönlendirdi. Artık çevresindekilerle daha nazik ve anlayışlı bir şekilde iletişim kuruyor, hayatını iyilik yapmaya adıyordu. İlahi adalet yalnızca bir ceza değil, aynı zamanda bir ders verme yöntemi olmuştu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımda farklı birçok hikaye bulabilirsiniz. Herkese mutlu ve huzurlu haftalar dilerim.